Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, iki bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Bayan, şık kolsuz yelek ve uzun pantolon, altı yüz doksan lira. Fonksiyonlu elektrikli tencere, dokuz yüz yirmi sekiz lira. üç adet, yumuşak kaymaz çarşaf seti, dört yüz yirmi beş lira. on ikili, porselen çay bardağı seti, altı yüz doksan lira. Ören, bayan el örgü ipi toplamı, yüz otuz dokuz lira. Ve ve bel altı soğuk sıcak kompres paketi, üç yüz iki lira. Altılı, cam dondurma veya tatlı kasesi seti, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, hava geçirme cam kahvaltılık seti, iki yüz doksan lira. Çift, camlı çift cidarlı kulplu cam bardak, yetmiş beş lira. Erkekler için nefes alabilir kaymaz spor ayakkabı, altı yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift, kişilik çift taraflı, nevresim takımı, üç yüz elli lira. Ahşap, tepsili kahvaltılık, dört yüz yirmi lira. altı adet, kristal büyük çay kupası, iki yüz doksan lira. Dörtlü, M D F zigon sehpa takımı, beş yüz elli lira. İkili, banyo paspası, yüz elli lira. on parça tencere seti, iki bin iki yüz seksen lira. Masaüstü, fan iki yıl garantili, sekiz yüz elli lira. Paslanmaz, çelik kapaklı ölçüm, kaşıklı bidon seti toplamı, altı yüz on beş lira. Büyük, kapasiteli oyuncak ve dosya tıpalama arabası, altı yüz doksan lira. Yumurta tutucu saklama kutusu, yüz seksen lira. on iki adet bulaşık havlusu, doksan lira. Banyo aksesuar seti, dört yüz on beş lira. dört katlı, metal depolama rafı, üç yüz doksan dokuz lira. otuz altı santim boyutunda kristal cam tatlı sunum tabağı, üç yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin iki yüz elli lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin yüz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin sekiz yüz elli lira. dört adet, oval balık sırtı çerez meyve, meze sunum tabağı, yüz yirmi dört lira. on iki parça, altı kişilik desenli Türk, kahve fincan takımı, dört yüz yirmi beş lira. iki adet, erkekler için hafif, vagır pantolon, iki yüz otuz beş lira. on ikili, kara baharat kavanozları, beş yüz doksan lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Elde, taşınabilir kozmetik çantası, iki yüz seksen lira.
Küpü, üst üste konulabilen sebze, metal saklama kapları seti, üç yüz altmış sekiz lira. Kapı, üstü depolama rafı ve askılı, üç yüz altmış dokuz lira. Dörtlü, P V C Sani deri araba paspas seti, iki yüz yirmi bir lira. beş parça, yapışmaz döküm, alüminyum tava seti, bin beş yüz elli lira. Çift, kişilik dört adet çarşaf ve yastık kılıfı takımı, üç yüz elli lira. Çiftli, kişilik dörtlü yatak çarşaf seti, üç yüz doksan dokuz lira. Beşi, bir arada şarj edilebilir, elektrikli temizlik fırça seti, yüz altmış lira. Bir arada el blenderi el, mikseri iki yıl garantili, sekiz yüz elli lira. Çift, kişilik fermuar kapatma ile, çiçekli nevresim takımı, üç yüz yirmi üç lira. Bayan, ayarlanabilir omuz askı, kızılderi tot çanta, iki yüz on beş lira. İkili, seramik pişirme seti, dokuz yüz yedi lira. Acar, altı kişilik beyaz kahve fincan takımı, altı yüz lira. Lavanni, kahverengi yedi parça, granit tencere seti, bin altı yüz otuz dört lira. Emsan, emaye kızartma tenceresi, dört yüz seksen dokuz lira. Kelebek ve çiçek desenli lastikli, beli bol ev pantolonu, iki yüz üç lira. üç parça, yapışmaz alüminyum tava seti, üç yüz yedi lira. Metal, çiçek saksı sergileme standı, üç yüz elli lira. altı kişilik, pembe gül çay fincan ve tabak seti, dört yüz seksen dokuz lira. Bayan, yumuşak tabanlı platform, sandalet platform, iki yüz on iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ultra, yumuşak erik çiçeği desenli yorgan, beş yüz seksen üç lira. sekiz parça, seramik mutfak yemek takımı, beş yüz seksen sekiz lira. Modern, altın sessiz duvar saati, dört yüz kırk beş lira. Altını, elmas kesimli cam kase, üç yüz kırk iki lira. Çift, kişilik polyester nevresim takımı, iki yüz seksen altı lira. Mademe, Koko altı kişilik, yirmi dört parça yemek takımı, bin sekiz yüz lira. Korkmaz, yirmi dört parça yuvarlak, yemek takımı, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Taşınabilir, şarj edilebilir el süpürgesi, üç yüz doksan altı lira. elli, taşınabilir taze gıda, saklama kapları, iki yüz seksen sekiz lira. Ülte, kelebek desenli süt polar adlı battaniye, üç yüz on beş lira. bir adet, masaüstü depolama sepeti, yetmiş iki lira.
Erkekler, için bahar yaz, için bağcıklı, uzun spor pantolon, iki yüz kırk beş lira. Kapaklı, beş parça cam karıştırma kase seti, üç yüz yedi lira. Raflı, çekmeceli yedi katlı ahşap, kitaplık düzenleyici, dört yüz altmış altı lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Kaşıklı, zarif cam baharat kavanoz seti, iki yüz dört lira. bir adet, polyester fiber yastık, yüz yirmi lira. on altı parça, kapaklı gıda, saklama kapları seti, üç yüz seksen lira. Istra, büyük toz geçirmez saklama çantası, yüz doksan lira. Ultrasonik, kabartmalı kadife ince yorgan, dört yüz iki lira. İki parça, erkek çocuklar için, çizgili ayı nakışlı yaka gömlek, iki yüz on lira. Sinbo, salça et kıyma makinesi, üç yıl garantili, bin sekiz yüz seksen beş lira. Kili, pasta kek börek taşıma sepeti, borcam saklama kabı, iki yüz doksan dokuz lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, sekiz parça çelik tencere seti, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, etiketli altı litre kapasiteli, deterjan saklama kabı, iki yüz elli dokuz lira. otuz santim, boyutunda cam, pırlanta karnıyarık tencere, üç yüz doksan dokuz lira. Döner, baharatlık düzenleyici, döner baharatlık seti, dört yüz lira. dört çekmeceli, dolap, iki yüz doksan bir lira. Kare, omlet tavası, üç yüz seksen iki lira. Basmalı, el rondosu, iki yüz on altı lira. yirmi sekiz santim, boyutunda on bir inç büyük, boy kapaklı cam kavanoz, iki yüz elli lira. Arkilik, büyük oval meyve salata, kasesi karıştırma kabı, iki yüz yetmiş iki lira. Beşli, çizgili yuvarlak banyo seti, üç yüz doksan dokuz lira. İki katlı, gold sunumluk, ikramlık stand ikili tepsi, yüz doksan dokuz lira. Yumuşak, tabanlı kadın spor ayakkabı, iki yüz yirmi lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.